GÖBEKLİTEPE, dünyanın bilinen en eski tapınağı, modern arkeolojinin en şaşırtıcı keşiflerinden biri. Peki bu olağanüstü yapının arkasında kim var? Biz insanlar mıydık? Yoksa uzaylılar mı? Göbekli Tepe'nin tarihi M Ö doksan altı yüz yılına kadar uzanıyor. Hatta ünlü Stonehenge'den bile daha eski. Avcı toplayıcı toplulukların yaşadığı bu karanlık çağda bu devasa taş sütunlar nasıl dikildi? Üstelik bu sütunlar öyle detaylı işlenmiş ki günümüz teknolojisiyle bile taklit etmesi zor. Bazı teoriler bu insanların dünya dışı varlıkların yardımıyla bu anıtı inşa ettiklerini öne sürüyor. Evet, uzaylılar. Belki de uzaylılar insanlara ileri mühendislik ve mimari bilgilerini aktararak bu yapının ortaya çıkmasına yardımcı oldular. Peki ama neden? Belki de GÖBEKLİTEPE, uzaylıların insanlıkla ilk temasıydı ve bir güç sembolü olarak inşa edildi. Tabii ki bunlar sadece teorilerden ibaret. Gerçek şu ki Göbekli Tepe'nin tam olarak nasıl ve neden inşa edildiğini hala bilmiyoruz. Arkeologlar bu gizemi çözmek için kazılara devam ediyor. Belki de bir gün daha fazla bilgiye ulaşacağız ve bu muhteşem yapının sırlarını tamamen ortaya çıkaracağız. GÖBEKLİTEPE sadece bir arkeolojik alan değil. Aynı zamanda insanlık tarihinin derinliklerine bir yolculuk. Bu gizemi çözmek, kim olduğumuzu ve nereden geldiğimizi daha iyi anlamamıza yardımcı olabilir. Belki de Göbekli Tepe'nin sırlarını çözmek, insanlık tarihinin en büyük keşiflerinden biri olacak. Peki siz ne düşünüyorsunuz? Bu yapıyı insanlar tek başlarına mı inşa etti, yoksa dünya dışı varlıkların yardımı mı oldu? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın. Göbekli Tepe'nin gizemli tarihi, insanın merakını uyandıran ve keşfetmeye teşvik eden bir hikaye. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere, hoşça kalın.